Arkadaşlar merhaba. Bugün uçum kümesinin içerisinden böyle sohbet havasında bir video paylaşayım dedim. Böyle genel bir bilgilendirme de olsun aynı zamanda. Kuşları şöyle bir gösterelim. Bunların hepsi yavru. Bir tek şu kuşum eke bir kuştur. Geçen sene atmaca vurmuştu ya. Sabuni. Bunu da izletmek nasip olmadı arkadaşlar. iki üç aydır uğraşıyorum. Hala yumuşak. Oyuna başladı, başlamayacak, başlayacak havasında ama bir türlü başlamıyor. Yani fişek var, kapatma var, taban var, her şey var kuşta. Gerçekten e, şeyim yani böyle umutluyum kuştan ama bir türlü kuş nasıl diyeyim sertleşmedi yani. E, nasip olmadı yani. Kızgın bayağı da dişi. iki üç takım yavru büyütmüştü zaten. Şimdi ayrı olduğu için biraz kızgınlık yapıyor. İnşallah kışın artık izletirim. Ne diyeyim yani. Bunu izletmeyi çok istiyorum. Ya izletmesem de olur yani. Kuştan eminim zaten. Problem yok. Yani siz görün diye şey yapıyorum. Bayağı umut beslediğim bir kuştu. Burada perdeli Arap var. Dün buna da atmaca vurdu. Koltuk altı bir de belini kavramış ama şey yapamamış. Götürememiş. Şöyle göstereyim. Şöyle koltuk altı gitmiş. Kuyruğun şeyi gitmiş. Kuyruk yok. Şu belinde bir şeylik var. Şimdi açamıyorum. Elimde telefon olduğu için gösteremiyorum ama belinde sıkıntı var. Çok ciddi bir şey yok ama. Ha, bu arada aklıma gelmişken ee, bir takipçimiz vardı. Sanırım İsmail Yılmaz olacak. Tam hatırlamıyorum ama İsmail Yılmaz diye bir takipçimiz. Bunun videosunu paylaştığımda şey söylemişti. Ee, bu kuşun altı boş, bu kuşla uğraşma. İşte ben e, bir araba para verdim. Aldım, gördüm, yerinde izledim. Ama kuşların altı boş çıktı. Olmayınca olmuyor gibisinden. Yani bu kuşta diyor potansiyel yok diyor. Bu kuşla uğraşma diyor. Yani oradaki videoya bakarak karar vermiş arkadaşımız. Anlattıkları. Yani oradan neye karar verdi, nasıl baktı bilmiyorum. Ne, neye dayanarak böyle bir şey yapıyor. Onu da anlamış değilim ama. Şimdi e, hem sizi bilgilendirmek amaçlı hem de yani bu arkadaşımızın gelişimine katkı sunmak amaçlı Bir değerlendirme yapmak istiyorum. Çünkü bu hatayı çok yapanlar var. Ee, diyor ki mesela ben bir araba parası verdim kuşa, izledim geldim ama altı boş. Yani bunu, bunu birçok e, yapan arkadaşımız var. E, suçu tabii kuşta arıyorlar bazen. E, ben her zaman en baştan beri söyledim. Yani bu araba parası verenler, apartman parası verenler var. İşte kuşu bulamayanlar var. Hala izleyip geliyorlar, alıyorlar, şey yapıyorlar ama kuşu bulamıyorlar. Burada sıkıntıyı, e, sorunu kendimizde aramamız lazım. Yani bu kuşu sen izledin, geldin, aldın ve neden oynamıyor? E neden oynamıyor? Çünkü kuş kırık kuş arkadaşlar. Alır gelirsin, bilmiyorsan anasını, atasını, dedesini, bu kırık kuştur. O, o orada iyi oynayabilir ama altı çalışmaz kuşun. Şimdi e, bu kuşumuzla ilgili de bilgi vereyim. Arap'la ilgili bilgi vereyim. Hani bu kuşun dediği şey benim komiğime gitti. E, dedi ki bu kuşun potansiyeli yok dedi. Şimdi e, bu perdeli Arap için potansiyeli yok dedi. E, bu komiğime gitti. Çok komiğime gitti hem de. Çünkü şöyle söyleyeyim. Yani e, dün hatta dün uçurdum falan. E, otuz taklaya falan çıktı arkadaşlar kuş. E, yani her fişeğinde tabii yapmıyor ama en az iki fişeğinde otuz takla üzeri dönüyor. Yani ortalama on, on iki, on beş ama taklası bol yani potansiyel anlamda. Zaten annesi de aynı hareketleri yapıyordu. Yani annesinin taklası da öyleydi. Ben sayamıyordum taklasını. Videosu var zaten. Takla, bunların en büyük özelliği zaten taklalarında pratik olmaları ve bol dönmeleri. Ee, her fişekler tabii böyle olacak diye bir şey yok ama e, potansiyel olarak yani yüksek kuşlar. Şimdi bu kuşa kalkıp da e, potansiyeli yok deyince ben gülüyorum sadece yani. Hani neye dayanarak e, bunu söylüyor o da meçhul. Taklalı kalkan, taklalı inen kuşlar. Bir sıkıntıları olmayan bir kuşlar. Vaziyetleri bu. Ee, tabii bu mesela annesi kadar iyi değil. Annesi böyle acayip hırslıydı falan böyle. Bunda o hırs yok yani, açık konuşuyorum. Şimdi iyisi tarafında söylüyorum, kötü tarafında söylüyorum. Ama bu kuşun potansiyeliyle alakalı değil. Bu içgüdüsel bir şey yani. Potansiyel başka bir şeydir. Çünkü potansiyel demek kuşun işte kapatma özelliği var mı? İşte diğerine taklalı iniyor mu? Kalkıyor mu? Taklası bol mu? Uçması, gezmesi nasıl? Ondan sonra işte fişeğinde deparı nasıl? Hani bunlar potansiyelini belirler kuşun. Şimdi kuşun genel özellikleri kuşun potansiyelini belirler. Ha işte hedefine at atması vardır ama kuş hedefine gelmiyordur. Bu iç, içsel yani kanıyla alakalı, o onun kendi şahsıyla alakalı şeylerdir. Yani bunu kuşa e, soyuna bağlamamak lazım direkt. E, her yavru aynı olmuyor yani.
E, veya gerçekten de mesela bundan aldığımız kuşlar e, bu şekilde korkak çıkabilir. Ama potansiyel olarak yüksek kuşlar. Yani ben bu kuşu e, yabaniye de vursam e, altından bol taklalı kuşlar gelir yani. Onda bir sıkıntı yok yani. Bu, o yüzden hani potansiyel budur. Yani şimdi bu kuşa da potansiyel yok deme, demek yani doğru değil. Yani bunu hani bu, do, onun aslında bunu deyip demesinin bir önemi yok. Ben demek istediğim şey şu. Yani kendinizi böyle bir şartlanmaya, şeye koymayın yani. E, kuş bir iki takla atıyordu. Dedim ya bak, bir iki takla atarken de söyledim. Şimdi otuza, otuz taklayı çıkarırken de söylüyorum. Ya kuşta potansiyel olduğunu biliyorum çünkü. Ya annesi de bol taklalı, babası da bol taklalı. Vaziyetler bu. Bu arada e, kuşlarda inanılmaz bir performans geriliği var. Genel olarak konuşuyorum arkadaşlar. Sıcaklardan dolayı. Yani ben bile iki üç gündür yatamıyordum. Öyle söyleyeyim. Daha yeni biraz serinlemeye başladı hava da. Kuşlar zaten zayıf şu anda. E, ciddi performans kaybı oluyor bu sıcaklardan dolayı. Çünkü gerçekten e, insan bile duramıyor artık sıcaklar karşısında. Bu kuşlar bir de uçuyorlar, oyun sergiliyorlar o sıcakta. Kolay değil. Zaten ben hani bunu yeni falan da söylemiyorum. Her zaman da söyledim, yine de söylerim. Kuşu Haziran ayına kadar uçurdunuz, uçurdunuz, oynattınız, oynattınız. Gerisi hikaye olur, yalan olur. Artık e, sonbaharı beklersiniz. Sonbaharda da vaktiniz varsa eğer uçurabilirsiniz. Çünkü orada da artık rüzgarlar girer araya, araya. E, hava koşulları girer, atmacalar girer, o girer, bu girer. Orası sıkıntı olur. Yani en güzel kuşun uçacağı zaman e, ilkbahar aylarıdır, öyle söyleyeyim yani. Mart'tan başlar, Haziran'a kadar o arada Nisan ayında ne uçuruyorsanız uçurdunuz. En güzel uçacağınız zaman odur. Yani kışın da sonbaharda uçurabilirsiniz. E, vaktiniz varsa tabii o da. Aralığa kadar bir vakit. Aralık dahil belki havanın durumuna göre uçurabilirsiniz. Kuşlara bu aralar böyle üzmeden, yormadan sadece böyle bir kanat sallasınlar diye hafiften uçuruyorum. Çünkü gerçek anlamda dediğim gibi performanslarında gerileme oluyor. Yani şu anda şu yavrulardan mesela normalde ben iki haftada taklayı çevirttirirdim. Bir haftada taklayı çevirttirirdim. Şu grup arkadaşlar inanın yaklaşık iki aydır havada daha taklayı bile zor çevirenler var aralarında. Yani bir, bir iki tanesi taklayı zor çevirdi. Yani o kadar performans düşüklüğü var. Kuşlarda daha taklayı çevirttiremedik yani, düşün yavrulara. Vaziyetler bu. Ee, en güzel işte bu şey dönemlerini beklemek yani. Havaların serinleyeceği dönemi beklemek. Yavru almıyorum. Arkada son bir parti yavrular var. Zaten çok kuş olunca arkadaşlar işin içinden çıkamıyorsunuz. Şu an yeteri kadar kuşum var. Bunları kafamda elediklerim de var. İstediğim doğrultuda beni bir hedefe getiren kuşlar da var. Bir e, alana getiren kuşlar da var.
Ee, mesela şöyle örnek vereyim. Mesela çıkmayacak bir kuş işte Pelkas'ın soyunda. Hayatta çıkarmam. İster oynasın ister oynamasın. Hayatta çıkarmayacağım kuş yani. Üzerinde çalışacağım kuş. Yine perdeli Arap'ın yavruları. Çıkmaz. Yani anlatabiliyor muyum hani? Çıkacak kuşlar değil. Ondan sonra e, bu arada ha şeyi söyleyeyim size. En son oynayan beyaz yavrumuz vardı. İsim önerisi almıştım evet şurada. Burada kuşumuz da Mavi Kule'nin alt yuva kardeşi dişi. Ee, bunu da isim olarak arkadaşlar e, Hakan Dal kardeşimizi kutluyorum. İsim önerisi en güzel ondan geldi. Onu, ona karar verdim daha doğrusu. E, tüm öneride bulunan arkadaşlara da teşekkür ederim. Kuşumuzun ismi e, White Queen oldu. İngilizce anlamı beyaz kraliçe demek. Kuşumuzun ismi White Queen oldu. Gerçekten bu da çok güzel bir kuş. Her şeyi olan bir kuş. Bunların üzerinde çalışmaya devam edeceğim. Arkada da çok güzel kuşlar var. Yine gelecek izleyeceğimiz kuşlar var. Fakat işte dediğim gibi havaların müsaade ettiği çerçevede. Yani iki üç ay bir şey beklemiyorum. Sadece keyfime kadar uçuracağım. Zaten böyle fazla da uçurmayı düşünmüyorum. Sonbahar gibi falan artık kuşları gerçek anlamda uçurmaya başlarız. Tüyden çıkarlar o zaman. Şu halde görüyorsunuz zaten bir deri bir kemikler. Hepsi yani şu kuş yani oyuna başlasa ne olacak yani. Anlatabiliyor muyum? Çok zayıflar yani. O yüzden güçlenmeleri lazım kuşların. Bu dönem uçurmayacağım. Sadece yavruları, yeni yavrular var arkada işte. Onları falan alıştırırım böyle. Girsinler, çıksınlar, kanatlarını güçlendirsinler. Bu şekilde arkadaşlar. Kuşçuluk zor iş, emek isteyen bir iş gerçekten. Şimdi ee, ciddi bir yola girdik, iyi kuşlar çıkardık gördünüz. Şimdi daha iyilerini çıkaracağız. Ee, kuşları çıkarıyorum, belli bir aşamaya getiriyorum. Daha sonrasından uçurmuyorum bazılarını. Çünkü göreceğimi görüyorum, benim için yetiyor. Bazılarında hatalarını görüyorum. O hataları görmem benim için yeterli oluyor. O yüzden devam etmiyorum. Çünkü benim amacım ilk planda burada iyi kuş uçurmak değil. Ee, kendime iyi kuşları çıkarabilmek, bir soy oluşturmak. Ondan sonra zaten uçuracağım. E, arada ama iyi kuşları da uçurduk. E, daha iyilerini şimdi uçurmak için özellikle bu çalışmayı yapıyorum. E, bundan sonra çok daha verimli olacak. Çünkü artık ne yapacağını az çok bileceğimiz kuşları üreteceğiz. Veya ne yapacağını bildiğimiz kuşlar üzerinde denemeye devam edeceğiz. Bu zamana kadar anne babalarını da bilmediğimiz için bize sürpriz olan kuşları uçurduk. Onları gözlemledik, gördük.
Şimdi artık olayı biraz daha değiştirmek, hedefe yönelme derdinde olacağız. Yaklaşık e, bir on on beş tane kuş eleyeceğim zaten kafadan. Çok şükür her renk kuşumuz da oldu arkadaşlar bu arada. Yani nuhudisinden mavisine, beyazına tüm renk kuşlarımız var. Ee, beyazlar konusunda da şu altlı üstü iki beyaz, Boldi altta, yukarıda da White Queen. Bu soy güzel. Ee, aynı zamanda Pelkas'ın soyu da güzel. Bunların üçü üzerinden devam edeceğim. Bu üçünü daha geliştirmeye çalışacağım. Ee, diğer kanal beyazları, onları bir eleyeceğim şu anda. Üç beyaz üzerinden devam edeceğim. Ee, bir de tabii bu şey var. Ee, Asena'nın soyundan gelen bir beyaz yavru var şimdi. Bir de onun, onu dahil edeceğim. Aynı onun beyazını aldım. Onu devam edeceğim. Yani güzel beyazlarımız da olacak. Farklı karakterlerde beyazlar. Farklı kanlar oluşturduk. Güzel kuşlar olacak inşallah. Ee, mesela şu Hümeyim var arkadaşlar. Bu da inanılmaz güzel atışlı bir kuş yani. Çok güzel, daha oyuna başlamadı ama hareketler falan yani çok belli ediyor kendini. Bu da onun alt yuva kardeşi. Bu Sabuni de onun alt yuva kardeşi. Çok güzel kuşlarımız var. Bakalım e, ilerleyen zamanlar neyi gösterecek. Önümüzdeki sene inşallah çok daha güzel yerlere geleceğiz. Yani iddialı yerlere geleceğiz. Hem şu anda ben kendimi ne çok başarılı görüyorum ne de çok başarısız görüyorum arkadaşlar. E, açık konuşuyorum. Ama uçurduğum kuşlara baktığım zaman e, videoları izliyorum. Bu işe milyarlar yatırmış, hani uzun yıllardır kuş uçuran arkadaşları falan görüyorum. Kuşçu diye, kuşçuyum diye ortada gezinenleri falan görüyorum ve uçurdukları kuşlar da ortada zaten. Yani komik, gülüyorum sadece yani. Komik, gerçekten çok komik. Ee, yani ben hani diyorum ya kendi kuşlarımı şu anda yeterli görmüyorum bu anlamda. Ee, ama o benim kuşlarım onlardan çok daha iyi yani, öyle söyleyeyim. Ve çok daha iyi kuşlar oynattım onlardan. Onların soyu olarak, hani onlar soy tutturmuşlar yirmi otuz yıl, bir de uçuruyorlar, izletiyorlar. Hani benim uçurduğum kuşlar onlardan daha iyi ama ben beğenmiyorum <laughs> yani demek istediğim o. İnşallah e, asıl bizim hedefimizdeki kuşu, yani kuş budur dediğimiz kuşları inşallah önümüzdeki sene izleyeceğiz. Güzel denemeler yaptık zaten. Çok üst düzey kuşlar çıkacak bu sefer. Yani öyle böyle kuşlar çıkmayacak. Hep birlikte izleyeceğiz, göreceğiz arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Biraz daha videolara ara vereceğim. Dediğim gibi şu havalar bir geçsin, sıcak havalar gitsin. Zaten tüy zamanı. Ben de böyle çok sıkılmak istemiyorum. Enerjim düşsün hiç istemiyorum. Biraz yoruldum ben de çünkü bayağıdır uçuruyorum kuş. Biraz ben de mola vereceğim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.